Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Generale, anche se nei momenti, diciamo così, decisivi della partita siamo stati un po' fortunati, ma questo è un bene perché vuol dire che, insomma, come si dice, la fortuna aiuta gli audaci, quindi siamo stati poi bravi a chiudere la partita nell'ultima parte della gara.
Adana Demirspor Teknik Direktörü Vincenzo Montella, Mavi Lacivertli takıma transfer süreci, Kasımpaşa maçı, Francesco Farioli, Fatih Terim ve yabancı kuralı hakkında açıklamalarda bulundu.
Yani genel olarak baktığınızda iyi bir maç, iyi bir performans gösterdiğimizi düşünüyorum.
Radyo Spor'a konuşan Vincenzo Montella, "As Başkanımız Metin Bey ile ilk buluşmamızda beni ikna etmişti.
Ama tabii ki de şunu da söylememiz gerekiyor. Maçın ilk anlarında da biraz şanslıydık. İtalyanca'da da bir deyim var.
Adana'ya geldikten sonra, Başkanımız Murat Sancak'la da tanıştıktan sonra kafamdaki tüm soru işaretleri gitti.
Şans her zaman cesaretli olan insanların yanındadır. O yüzden sonunda baktığınızda güzel bir sonuç aldığımız için de çok mutluyuz.
Adana Demirspor'da önemli bir proje var.
No, abbiamo fatto bene, che in queste tre partite abbiamo creato anche di più dei 10 gol, insomma, potevamo essere anche qualcuno in più se fossimo stati un po' più meno frettolosi e più abili nelle scelte poi finali.
Bu proje içerisinde yer almak istedim. 3 yıllık proje Avrupa hedeflerinin içinde olduğu bir proje. Şu anda tüm imkanlar bu projeyi uygulayabilmemiz için sağlanmış durumda" ifadelerini kullandı.
Quindi sono contento e mi auguro che possa continuare così, anche se sono belle anche le partite che si riescono a vincere 1-0, 2-1, insomma lì la squadra deve portare a termine poi il risultato anche con un po' di sofferenza, quindi è un'altra qualità che dobbiamo aggiungere.
Fatih Karagümrük'te görev alan vatandaşı Francesco Farioli ve bir dönem İtalya'da Fiorentina'yı çalıştıran Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim hakkında ise Montella, "Francesco Farioli net bir futbol fikrine sahip. Bu futbol fikrini de oyuncularına yansıtabiliyor.
Yani şunu söylemek istiyorum.
Fatih Terim'in, Türkiye'de olduğu gibi İtalya'da da imparator olarak izi kaldı.
Tabii ki de 10 tane gol attığımız için çok mutluyum ama baktığınızda bulduğumuz pozisyon sayısına göre daha az gol attık.
Çünkü kişisel olarak orada bıraktığı iz çok çok büyük.
Yani daha fazla da atabilirdik. Ama bununla alakalı da şunu söylemek istiyorum.
Floransa'da kendisini çok çok seviyorlar.
Bazen maçlar 1-0 kazanan 1-0 yenilir ya da 2-1.
Orada elde ettiği ve yaptığı çalışmalar insanların hafızasından silinmedi.
Yani o maçlarda da farklı bir karakter koymamız gerekiyor.
Benim de kendisine hem insan olarak hem de teknik adam olarak büyük saygım var" övgüsünde bulundu.
O maçlar da çok güzel olacak ama tabii ki de hani bu
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.